Biz tek millet için evet dedik. Öyle mi? Tek bayrak için evet dedik. Tek vatan için evet dedik. Tek devlet için evet dedik. Şüphe var mı? Milletimiz de şüphe duymadığı için ne yaptı? Evet dedi. İstiyorum ki şimdi tek millet derken Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Gürcüsü, Abazası, Boşnağı, Romanı, Alevi, Sünnisi hep beraber biz yaradılanı yaradandan ötürü sevmedik mi? Yaradanı, yaradılanı yaradandan ötürü sevdiğimize göre bazı yerlerdeki ayrılık niye? Ama elhamdülillah. Şimdi ben Güneydoğu'ya baktım. Doğu'ya baktım. Gece hep onları inceledim. Devran değişti. Şimdi istikamet üzere bir gidiş var. Daha iyi olacak. Buna inanıyorum. Fakat Kasım iki bin on dokuzu unutmayın. Dün akşam bir işaret fişeği atıldı Mart iki bin on dokuza ve Kasım iki bin on dokuza. Tamam. Ona göre zaferler bizi sarhoş etmeyecek.